Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar diliyorum herkese. Evet, bu akşam Fenerbahçe akşamı. Feyenoord Fenerbahçe maçını e, saat yirmi iki itibariyle takip etmeye başlayacağız. E, Fenerbahçeli olarak takımıma başarılar diliyorum. Diğer Avrupa e, liglerinde e, çaba gösterecek olan, e, ter dökecek olan e, diğer takımlarımıza da elbette ki başarı dileklerimizi unutmuyoruz. Sevgili dostlar, bu analizimde sizlere özellikle endeksin e, böylesi güzel bir yükseliş yaşadığı on bir bin iki yüz elli iki noktasındaki tarihi zirvesini bir kere daha aşmaya niyetlendiği bu günlerdeki e, seyrinde önemli olan, çok ama çok önemli olan kritik e, virajları vurgulamak istiyorum. Ve bunları vurgulamak isterken de sizlere viop kontratlarından da yardım almak suretiyle, yani endeks kontratlarında ve yine dolar ve altın kontratları da dahil olmak kaydıyla piyasanın şu anda veya piyasadaki paranın şu anda nereye gitmek istediğini ifade etmeye çalışacağız. Endeks bugün yine sıfır nokta elli oranındaki bir primle, e, günü tamamladı. Haftalık prim yüzde bir nokta kırk üç durumunda. E, dünya piyasaları ve altın, e, adına baktığımız zaman yatay bir seyir olduğunu görüyoruz ve yabancı takas oranı kırk nokta elli seviyesine, yüzde kırk nokta elli seviyesine gelmiş durumdaki yabancı takasından yola çıktığımız zaman değerli arkadaşlar hemen bizi yabancı takas grafiği karşılıyor. Bu bir haftalık grafiktir ve kırk nokta elli demiştik. En, e, yakın olarak kırk nokta sıfır üç seviyesini on üç sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinde görmüş. Ardından yine benzer şekilde otuz dokuz nokta yetmiş üç seviyesini Ağustos, geçen yıl Ağustos sonlarına doğru görmüş ve arkadaşlar malumunuz bu tarih yakınları endeksin zirve yaptığı tarihlerdi ve, e, en son ise on yedi Mart tarihine kadar önemli bir yükseliş isteği vardı ama işte on sekiz Mart Ekrem İmamoğlu, e, diploma ve de görevden alınması, pardon, e, tutuklanması gibi mevzularla çok sert bir şekilde gerileme oldu. Arkasında bir toparlanma süreci, endeksin patinaj çektiği, bir şekilde yatırımcıyı bıktırdığı evrede kulaklarınıza veya okuduklarınıza sürekli olarak e, bu endeksten artık bir şey olmaz. Her geçen gün yeni bir işte İ B B dalgasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Dünyada koşullar iyi değil. Putin, e, şeyde, e, Trump'la görüştü görüşecek, gümrük vergileri derken endeks sekiz bin beş yüz üzerinde tutunma evresinde, e, yabancının önemli bir şekilde, e, yerlinin panikle satmış olduğu malları topladığını ve arkasından da gaza bastığını görüyoruz. Sizlere aylardır aktardığım analizlerimde ben bu yıl endeksin yıl sonuna doğru önemli bir atak yapma ihtimalini önemli, e, çok e, ciddiye alıyorum. on üç, on dört hatta on beş bin lira kadar devam edebilecek bir yükselişte söz konusu olabilir. Ötesi ise şaşırmayacağımı ifade etmiştim. Bunu her defasında söylüyorum çünkü değerli arkadaşlar dilin kemiği yok. Maalesef beni yeni takip etmeye veya dinlemeye başlamış olan bazı arkadaşlar endeks yükselirken yükselir diyorsun, düşerken de düşecek diyorsun. Zaten başka bir olasılık yok ki gibi e, yorumlar yapabiliyorlar. Benim böyle bir yorumum asla ve asla söz konusu değil. E, çizgim en başından bellidir. Kolay kolay da fikir değiştirmem. Evet kıymetli dostlar. E, yabancı takas oranı ile ilgili durumu da izah ettik ve bu konunun da yakından takip edilmesinin önemi bir kez daha ortaya çıktı. Şimdi gelelim bir başka enteresan duruma. Endeks bugün on bin dokuz yüz yirmi altı nokta yirmi yedi seviyesini bu hafta itibariyle gördü. E, son kapanışını on bin dokuz yüz bir ile tamamladı. Ben şuradan arkadaşlar e, bir günlük grafiğe geçeceğim ama günlük grafiğim aşağıda var. Evet. Şurada arkadaşlar dün değil evvelsi gün on bin dokuz yüz altı nokta yirmi yedi ile en yüksek değeri görmüşüz. Bugün de arkadaşlar yine on bin doksan altı nokta yirmi yedi ile en yüksek değeri görmüş durumdayız. Yani iki defa en yüksek değer bir e, <laughs> noktası virgülüne derler ya, aynı seviyeyi görmüş. Arkadaşlar büyüklerin borsadaki gücünü e, ifade edebilecek basit gibi görünen önemli bir unsurdur. Zira istedikleri seviyeyi, istedikleri rakamı hisse veya endeks adına tutturmayı başarabiliyorlar. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Evet, en son arkadaşlar İmamoğlu olayının hemen öncesinde on yedi Mart tarihinde on bin dokuz yüz iki ile en yüksek değer görülmüştü. Ve şu anda o tarihten sonra görmüş olduğumuz en yüksek e, değerleri az bir fark olsa bile e, izliyoruz. İki defa on bin dokuz yüz yirmi altı nokta yirmi yedi seviyesi test edildi ve bugün on bin dokuz yüz bir ile kapanış oldu. on bin dokuz yüz bir seviyesi ise arkadaşlar bizim için bir başka açıdan önem arz ediyor. Neden? Çünkü endeks e, İmamoğlu e, mevzunun söz konusu olduğu dönemde on bin dokuz yüz iki seviyesini görmüştü. Yani bir önceki zirvesi diyelim artık buraya on bin dokuz yüz iki seviyesini aşmak hususunda niyetinin biraz daha ciddi olduğunu söylemek mümkün olabilecektir. Ve buradaki arkadaşlar görselimiz itibariyle de durum bunu ifade etmekte. on bin beş yüz seviyesinin net bir destek konumunda olduğu, Ve on bin yüz iki yüz bölge, on bin ila on bin iki yüz bölgesinin ise çok dikkatli olunması gereken, orta ve uzun vadeli yatırımcıların stop loss düşünebilecekleri, kısa vadeli yatırımcıların ise, e, on bin yedi yüz yedi yüz elli bandını, kısa orta vadeli yatırımcıların ise on bin beş yüz seviyesi aşağısındaki kapanışları, e, tehlikeli olarak tedbir amaçlı değerlendirebileceklerini ifade etmem gerekiyor. Haluk göstergemiz arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı eğilimini devam ettiriyor. Ancak, e, burada birazdan haftalık grafiklerimizde göreceğimiz başka bir detay olacak. Ama genel anlamda akıllardaki soru, endeksin nefesi nereye kadar yeter? Endeks nasıl işte nereye kadar yükselebilir? Ee, işte, e, düzeltmeler nereden gelebilir? İlla ki arkadaşlar bazı düzeltmeler olacaktır, olmalıdır. Sürekli olarak yükselen bir piyasa veyahut da endeksin sağlıklı bir yükseliş içerisinde olmadığını ifade etmeliyiz. Bunu zaten, e, yıllardır borsada işlem gören arkadaşlarımız net olarak biliyor olmalı ve zaman zaman realizeler olmalı ki almak isteyenler, evet, gerilemeyi bekleyenler, evet yani şu anda alabilirim, fiyatlar biraz daha uygun seviyelere çekildi şeklinde yeni alıcılara fırsat verme, e, süreçleri olabiliyor. Arkadaşlar aylık grafiğimiz itibari ile birincisi ay bazında, e, bu ay adına pivot sistemimiz diyor ki Temmuz ayındaki verileri ben dikkate almak kaydıyla Ağustos ayında on bir bin yüz altmış dört seviyesini birinci direnç olarak görüyorum diyor. Burası aşılırsa on bir bin dört yüze dikkat et. on iki bine kadar da bu ay yükseliş potansiyelini devam ettirmek mümkün olabilir diyor teknik anlamda. Arkadaşlar bunu ben söylemiyorum. Pivot sistemimiz söylüyor ki pivot sistemde arkadaşlar, e, farklı farklı hesaplama yöntemleri olabilir. Ben bu arada bu pivot sistemle ilgili yeni bir revizyon yapmaktayım. Bazı, e, ufak tefek olumsuz yanlarını törpülemek suretiyle daha mükemmel bir pivot, e, sistem, e, sonucunu, e, mutlak surette sizlerle kısa bir süre içerisinde paylaşacağım. Ama şu an itibariyle mevcut sistemimiz bu noktaları arkadaşlar önemsiyor. Lütfen dikkate alalım. Ve, e, on bin beş yüzün burada da destek konumunda olduğunu görüyoruz. Ve, e, Fibonacci, e, kriterlerimiz itibariyle de on iki bin üç yüz sekiz sev-, üç yüz on sekiz seviyesinin ve ardından da on dört bin seviyesinin dahi aylık grafiğimiz itibariyle görülebileceğini ifade ediyor. Aylık grafik olduğunu ifade etmek için vurguladım arkadaşlar. Bu ay on dört binleri göreceğiz manasında söylemedim. Bu ay için görebileceğimiz en, e, yüksek seviyeyi pivot değerlerimiz on iki binlere doğru yaklaşabilir şeklinde hesaplamış. Ama tabii ki bu, e, bir kural değil. E, İlla ki bu seviyelere görecek, görmeyecek veya daha ötelere gitmez diye bir kural asla ve asla söz konusu değil. Ancak teknik manzara bunu ifade ediyor. Evet, yine haftalık grafiğimiz itibariyle Fibonacci Impulse e, tekniğini kullandığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki ilk direnç noktamız olarak görülmekte olan on bir bin altmış dokuz seviyesine oldukça yaklaşmış durumdayız. Bu seviyenin aşılması durumunda karşımıza on iki bin altı yüz seviyesi ve sonrasında ise on beş bin seviyesi geliyor. Ama ben size biraz önceki aylık grafiğinde gösterdiğim gibi on iki bin seviyesinin on üç bin beş yüz on dört bin aralığı arkadaşlar buralar bizim ara virajlarımızdır. İşte bir anda endeks başını alıp da buradan on beş bine gidecek şeklinde yorumlamak veya Haluk Hoca endeks on beş olacak dedi, yirmi olacak dedi gibi e, böyle cımbızla sözcükleri çekip bir şekilde algı yaratan insanlardan gerçekten nefret ediyorum. Demek ki dinlediğini doğru anlamak istemiyor veya farklı bir art niyeti var. Ben özellikle ve özellikle dikkatli olunması gereken kar realizasyonu veya şu bu unsurun bir şekilde sebep gösterilmek suretiyle bir satış baskısının olabileceği noktaları haftalık ve aylık grafikler nezdinde sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. on iki bin üzerine çıkılması durumunda on iki bin altı yüz seviyesine dikkat edilmeli. on iki bin altı yüz lira yaklaşımlarda bir geri dönüş ihtimali söz konusu olabilir. Bu geri dönüş on bir bin yedi yüz elli on iki bin aralığında bu bölgenin sağlamlığını test etmek amaçlı olabilir. Tekrardan yoluna devam etmek suretiyle on beş binlere de ulaşabilir sevgili dostlar. Zira dolar bazında ne kadar ucuz kaldığımızı birazdan ee, göreceksiniz. Buradaki grafiğim arkadaşlar farklı bir Fibonacci çizimi, on bin üç yüz seviyesinin e, bir destek konumunda olduğunu ifade ediyor. Yani kısa vadeli düşünen arkadaşlarımız dokuz bin yedi yüz, biraz daha orta vadeli düşünen arkadaşlarımız ise dokuz bin üç yüz dokuz bin beş yüz aralığını yakından takip etmeleri gerekiyor. dokuz bin beş yüz bir ara destek konumunda ama şunu unutmamak gerekiyor ki değerli arkadaşlar, bu e, ara destek e, noktası şurasıdır desek de bazen bu desteklerin aşağısında ayı tuzakları kurabiliyorlar, bir panik yaratabiliyorlar ve ardından yükseliş eğilimi bir şekilde gelebiliyor. Bu kanal grafiğim arkadaşlar belki aylardır biliyorsunuz. Şu kanalın alt bandının üzerinde bulunuyoruz ve kanalımızın alt bandı an itibariyle on bin beş yüz elli seviyesini gösteriyor. Evet, biz de on bin beş yüz seviyesini destek olarak algıladık. Burası arkadaşlar sürekli olarak yukarı bir eğim içerisinde olacaktır. Üst bandımız ise an itibariyle on dört bin üç yüz kırk dört. Yani arkadaşlar şurada olduğu gibi kanalın alt bandından belli zikzaklar çizerek üst bandına doğru ilerleme eğilimi olur ise endeksin on beş binlere gitmesi e, hususunun veya daha da ötelere gitmesi hususunun hiç de afaki olmayacağını görebileceksiniz.
E, zira biz arkadaşlar gözlerimizle gördüğümüz şeylere inanıyoruz. Geçmişi çok kolay bir şekilde e, unutuyoruz. E, balık hafızası yatırımcılık zihniyetimiz içerisinde maalesef bizi esir almış durumda. Mutlak ve mutlak surette arkadaşlar olayları analitik bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Hiçbir şeyin sürekli olmayacağını, düşüşlerin de yükselişlerin de bir şekilde bütün yaşanmış olan düşüşlerde yapmış olduğunuz hataların sonrasında yeni yeni yükselişlerin bir süre sonra sizin sabrınızı taşırsa bile başladığını ve bu yükselişlerde de pişmanlık duygusunun ön plana çıktığını kendinizden biliyorsunuzdur. Burada sevgili arkadaşlar Haluk göstergesinin iki önemli sonucu ortaya çıkıyor. kırk seviyesinin aşağısında başlayan hareketlilik şurada olduğu gibi bakınız ciddi bir şekilde yukarıya doğru yönelim göstermiş. Yeşil bu seviyeye gelmiş. Yine bu noktada da şuradan başlayan e, yukarı yönlü hareket bu noktaya kadar getiriyor. Benzer şekilde burada da bize zirveyi gösteriyor ve zirvenin ardından kırmızıya dönmek suretiyle yine şu noktaya doğru e, daire içerisine aldığım daha önce dip yaptığı noktaya doğru geliyor ve buradan hafif bir zikzak hareketiyle tekrar yükseliş ve an itibariyle durum bu. Peki bu kırk seviyesinin aşağısında artık buranın toplama evresi olduğunu, endeksin bir şekilde güç kazanıp yukarıya doğru gerilmiş bir yay misali hareket edebileceğini bir şekilde biliyoruz. Ve e, sevgili dostlar, e, önemli olan bir husus e, var ki E, haftalık e, Haluk göstergemizde şu noktalarda, bakın işaretlediğim ve ikisini birlikte bir daire içerisine aldığım noktada geri dönüşler olabiliyor. Zira e, burada olduğu gibi, yine burada olduğu gibi şu noktada biraz daha sert bir yükseliş olmuş, daha yukarı seviyelere gelmiş. İlla buradan geri dönecek diye bir kural yok. Ama dikkat çekmek istediğim husus, şu anda haftalık grafiğimiz oldukça güzel ve dik açıyla Haluk göstergesi yukarı yönlü eğilimini devam ettiriyor ve aşağı yukarı daha önce dönüş yaptığı bölgelere doğru bir yaklaşım içerisinde. Bu yaklaşım seksen üç seviyeleri civarını gösteriyor. Şu an itibariyle, an itibariyle göstergemiz yetmiş sekiz yetmiş dokuz. O zaman bu durum bize neyi ifade eder? Haluk göstergesinden yola çıkmak suretiyle biraz daha yolumuz olduğunu, yani endeksin yeni bir zirve test etme olasılığını on bir bin iki yüz elliyi aşmak suretiyle, ki bugün bankacılık endeksi yüzde bir aşağıdaydı ama e, diğer taraftan holdingler bugün e, durumu e, üstlendiler. Özellikle uzunca bir zamandır e, yatırımcıların Uyuyan dev olarak e, vurgulamış oldukları şişe dahi hareketlendiyse, şişe cam hissesinden bahsediyorum, hareketlendiyse endekste bir şeyler vardır. Artık endeksin yükselişine inandık gibi e, bir anlayış veyahut da bir e, söylem de e, çeşitli yerlerde okudum. Bu durumda arkadaşlar dikkate alındığı zaman endeksin biraz daha yukarı eğilim e, yönünün olduğunu, on bir iki yüz elli aşılırsa ilk etapta on bir bin dört yüzlerde bir duraksama olabilir ama ben on bir bin yedi yüz elli seviyesine kadar eğer bankacılık desteğinin de endeksinin desteğiyle on bir iki yüz elli aşılıp üzerinde iki adet iki yüz kırk dakikalık e, kapanış üst üste, bakın üst üste geri çekilme olmadan kapanış gerçekleşir ise bu durumda on bir bin iki yüz ellinin aşıldığını ve on bir bin yedi yüz elliye doğru bir yönelim olabileceğini on bir bin dört yüz seviyesine dikkat etmek şartıyla e, ifade etmek isterim. Buradaki grafiğimiz arkadaşlar dolar bazlı endeksin grafiğidir. Dolar bazında iki yüz altmış sekiz sıfır dokuz seviyesine erişmiş durumdayız ve iki yüz yetmiş bir elli dörtte ise e, şuradan başlayan, yani e, Temmuz ayında e, T L bazlı zirveyi gördüğümüzde görülen üç yüz kırk bir nokta yetmişten gelen alçalan trendin e, hemen kırılma aşamasında olduğunu veya burayı kırmak adına önemli bir yaklaşım gösterdiğine tanık olmaktayız. Şayet burası kırılacak olursa iki yüz seksen üç yüz dolar seviyelerine doğru bir hareketlenme gündeme gelebilir. Zira üç yüz dolar seviyeleri zaten e, endeksin on iki bin ve üzerini ifade etmiş olacaktır. Bunun haricinde bir grafiğim daha olacak, bankacılık grafiği. Değerli arkadaşlar, bankacılık grafiğimiz itibariyle ise şurada gördüğünüz gibi e, ikinci kanalımızın üzerine çıkılması, üçüncü kanal olan on sekiz binli seviyelere doğru bir hareketlenme getirecektir ki şurada yaşanmış olan, özellikle on yedi Mart haftasında yaşanmış olan o sert kırılım veya bırakılan boşluğun şu noktaya doğru sert bir şekilde yükselmesi veya doldurulması gündeme gelebilir ki bu da endeksin on bir bin iki yüz elli, on bir bin üzerine yönelik hızlı ve kararlı atakları olabilir ihtimalini gündeme getirmekte. Peki viop cephesi bize ne anlatıyor? Bir de ona bakalım isterseniz. Sevgili arkadaşlar, ilk getirmiş olduğum tablom Ağustos kontratlarını yansıtmakta. İkinci getirmiş olduğum tablom ise Ekim kontratlarını yansıtmakta. Yani bu ay Ağustos kontratlarının süresi dolacak. Ee, durum nedir? Buna bakmaya çalışacağız. İş yatırımın bugün itibariyle Ağustos kontratlarında altı bin iki yüz civarında alım yaptığını, elindeki short miktarını azalttığını görmekteyiz. Zira iş yatırım short lideri, birazdan göstereceğim.
Yapı Kredi e, alımlarına devam ediyor. Kendisi e, long e, yönlü işlem yapmakta. Ve e, aynı zamanda Yapı Kredi'nin long yönlü pozisyonlarını bugün de artırıyor olmasının yanı sıra bir sonraki vadede de Yapı Kredi'nin dokuz bin altı yüz, yine Ağustos vadede long lideri olan T E B yatırımında dört bin beş yüz adet toplamda, bugün alımı değil arkadaşlar, bu vadenin açıldığı andan itibaren toplamda bu miktarda bir alımının, yani net long pozisyonunun olduğunu görüyoruz. Net long pozisyonunda günlerdir, hatta aylardır diye, haftalardır diyebileceğim süredir Yapı Kredi ve T E B, T E B Yatırım, T E B Yatırım başta olmak suretiyle liderliğini ön planda tutuyor. Ağustos va-, e, vadeden sonraki Ekim vadede de, e, ufaktan ufaktan alımlara başlamış görülmektedirler. Bugün itibariyle arkadaşlar long ağırlıklı işlemler geçmiş. on bir bin, e, pardon, on sekiz bin, e, long pozisyon ve on bir bin civarında da short pozisyon var ki artı yedi bin civarında bir farkın mevcut olduğunu görmekteyiz. Kümülatif pozisyon dediğimiz vade başından itibaren ki son duruma da bakalım. T E B Yatırım iki yüz bin kontrat üzerinde ki arkadaşlar iki yüz bin kontrat üzerine zannediyorum son bir iki yıl içerisinde ikinci çıkışı olması lazım. Bu rakamlara çıktığı zaman T E B Yatırım gerçekten geçmişten itibaren veya son haftalardan itibaren T E B Yatırım'ın işlemlerini takip edenler, e, T E B Yatırım'ın pek de kolay kolay yanılmadığını ve o alımlarının, long birikimlerinin meyvesini çok güzel yiyebildiğine tanık olmuşuzdur. iki yüz bin üzerindeki T E B Yatırım'ın long pozisyon konumuna erişmiş olması, daha önümüzde Ağustos'un bitmesine yirmi gün civarında, yirmi beş gün civarında bir süreç var ki bu da, e, endeksin yukarı gitme isteğini bir şekilde destekliyor. İkinci sırada Yapı Kredi'nin kırk iki bin üç yüz elli, üçüncü sırada ise H S B C'nin yirmi yedi bin, e, üzerinde long pozisyonu bulunuyor. H S B C biliyorsunuz daha ziyade yabancı yatırımcılarla müşterek çalışmakta. Evet, İş Yatırım yüz altmış altı bin civarında short konumda, Bank of America yüz bin kontrat civarında short konumda. Ağırlıklı olarak alıcı ve satıcı dengesinin birbirine eşit ama alıcıların son dönemlerde ön plana çıktığını görüyoruz. Bir ara yetmiş seksen bin kontrat civarında alıcıların geride olduğunu, satıcıların ön planda olduğunu görmekteydik. İş Yatırım ve Bank of America hedge etmek amaçlı da, yani pozisyonlarını, e, hisse senedi pozisyonlarını hedge etmek amacıyla da işlem yaptıklarından dolayı son aylarda İş Yatırım'ın ve de Bank of America'nın bu miktarda short pozisyon açmalarının endeksin yukarı eğiliminde bir olumsuz etki yaratmadığını görmüş idik. Peki gelelim arkadaşlar, dolarda neler oluyor? Dolardaki pozisyona baktığımız zaman Dolar kontratlarına baktığımız zaman konumuz dolar olmasa da doların da patlayıp bir anda işte e, elli elli beş gibi seviyelere gideceğine dair bir takım söylemler e, gündeme geliyor. Ama biz bu söylemler doğrudur, yanlıştır, doğru çıkar, yanlış çıkar, bu konulara çok fazla girmeden e, genel olarak üç yüz seksen üç bin e, long pozisyonun ve dört yüz yetmiş beş bin de short pozisyonun, yani doların yükselebileceğine dair kanaatin üç yüz seksen üç bin altı yüz seksen, düşebileceğine dair, yani biraz daha gerileme yaşayabileceğine dair. Bu gerileme otuz beşlere otuz altılara kadar bir gerilemeden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Yani doların önemli bir yukarı yönlü atak yapmayacağına dair e, kanaat olabilir ve yine hedge etme amaçlı, belli pozisyonları koruma amaçlı da bu short pozisyonlar açılmış olabilir. Ayrı bir konu ama netice duruma baktığımız zaman e, şuradaki üç yüz seksen üç ve dört yüz yetmiş beş rakamları doların satıcılı olduğunu e, veya çok büyük bir umut bahşetmediğini ifade ediyor anlık görüntü olarak. Bir de altına bakalım arkadaşlar. Altında da benzer bir durum var diyebiliriz. Altında da bin altı yüz kontratlık alıcı, yani altının yükselişi yönünde kanaat sahibi olan, ama diğer taraftan da iki milyon üzerinde de satıcı, yani satıcılar düşebileceğine, altının bir miktar gerileme yapabileceğine dair kanaati olanların iki milyon civarında olduğunu ifade etmekte. Burada da İş Yatırım ve Bank of America'nın lider satıcı, Yapı Kredi, Akbank ve İş Bankası'nın ise lider alıcı konumunda olduğunu görmekteyiz. Sevgili arkadaşlar, bugün en fazla para girişi yaşayan hisseler içerisinde e, şu tabloyu getirelim e, ve bununla da noktalamış olalım. E, bugün en fazla para girişini Türk Hava Yolları yedi yüz on bir bin milyonla e, yaptı, e, yaşadı. E, iyi bir bilanço açıkladı. BİMAŞ yüz doksan milyon, Pegasus yüz kırk bir milyon, e, Peker G O yüz otuz altı milyon, Akbank yüz yirmi dört milyon, Tüpraş yüz on gibi e, para girişlerini yaşarken en çok para çıkışını yaşayan hissemiz Aselsan, arkasından Medical Park, Cante, P S G O, İspen e, gibi hisseler olduğunu görmekteyiz. E, en çok para çıkışı yaşayan hisseler içerisinde bankaların olmaması, yüzde bir civarında X-Bank, yani bankacılık endeksindeki bir gerilemeye rağmen bankalarda para çıkışının e, önemli boyutlarda olmaması, hatta Akbank'ta, Garanti'de e, para girişlerinin olması e, da bize güven veren veya umut veren unsurlardan bir tanesi diyebiliriz. Sevgili dostlar, yarın adına e, dikkat etmemiz gereken kritik seviyeleri de konuşalım isterseniz. Evet, Pardon, bu X-Bank endeksimizdi. Biz X yüze geçelim. Endeks bazındaki e, durumu sizlere ifade etmek istemiştim. Evet. Ee, yarın adına arkadaşlar on bin sekiz yüz seksen iki seviyesinin pivot desteği konumunda olduğunu görüyoruz. Ama on bin sekiz yüzlere kadar, sekiz yüz kırk seviyesine, sekiz yüz elli seviyesine kadar geri çekilmeler normal olabilir. Daha doğrusu on bin sekiz yüz sekiz yüz elli aralığına kadar geri çekilmeleri normal karşılayabiliriz. Ama on bin sekiz yüz seksen iki üzerindeki görünüm bizi on bin dokuz yüz altmış üç arkasından on bir binli seviyelere, e, seviyeleri yaşatması gibi bir olanak tanıyabilecektir. E, on bin dokuz yüz altmış üç ve on bir bin seviyesine e, artı eksi yirmi puanlık yaklaşımlara e, önem göstermek gerektiğini gösteren bir tablo e, hakimdir. Kıymetli dostlar, analizim e, bundan ibaret. E, belki ilerleyen e, saatlerde e, veya yarın sohbet ve eğitim içerikli ayrı bir video daha hazırlamayı planlamaktayım. Zira son günlerde çok ama çok yoğunlaşan sorularınız var. Bunlara topluca yanıt vermek niyetindeyim. Evet, teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediğiniz için. Ee, beğenilerinizi lütfen unutmayınız. Ee, sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Selam ve saygılarımla efendim. Hoşça kalınız.